Yavrum, siz çıktınız mı yumurtanızdan, güzel yumurtanızdan? Çok tatlısınız maşallah. Ay yavrum benim. Bu da işte o anne. <laughs> Asıl anneleri şu yatan beyazlı olan. Bu onun yanına yamanmaya çalışıyor dişi. Yavrum benim. O da kocası. Nöbet tutuyor, bana kızıyor yaklaşınca. Niye küçük yem koymuştum dün? Başladılar, içine giriyorlar, yiyorlar ufak ufak. Baktım sudan da az bir şey, birkaç tanesi içiyordu az önce. Civciv yemi o. Ay yavrum benim, maşallah size, çok güzelsiniz ya. Çok güzelsiniz maşallah. Allah ömür verir inşallah, yaşarsınız. Tatlı şeyler. Onun da rengini seviyorum ben, kül rengi olan. Ama bakalım kendi yavrusu gibi çıkar, kendi gibi renk çıkacak mı? Hay maşallah size ya, çok güzelsiniz.